Ve kullananların mesken olarak belirlediği metruk binalar tek tek yıkılıyor. Türkiye genelinde tespit edilen yüz yirmi bin metruk yapının şu ana kadar yüzde yetmiş ikisinin yıkımı tamamlandı.
Uyuşturucu kullanımında ve ticaretinde zehir tacirlerinin adeta merkezi olan metruk binalar bir bir yıkılıyor. seksen bir il valiliklerince belirlenen yüz yirmi bin yedi yüz otuz dokuz metruk binalardan şu ana kadar seksen yedi bin yedi yüz doksan beşi yani yüzde yetmiş ikisi yıkıldı. İnsanların can ve mal güvenliğini tehdit eden metruk binaların on sekiz bin iki yüz yirmi beşi rehabilite edilerek güvenlik tedbiri alındı. on dört bin yedi yüz on dokuzunda metruk yapıda yıkım işlemleri sürerken bugüne kadar toplamda yüz altı bin yirmi binaya işlem yapıldı. İmar Kanunu'nda yapılan değişiklikle genel güvenlik ve asayiş bakımından tehlike arz eden metruk yapıların otuz gün içinde sahibi tarafından yıkılması gerekiyor. Aksi takdirde yıkım işlemleri belediye veya valiliklerce gerçekleştiriliyor ve tüm masraf bina sahibinden tahsis ediliyor. Hukuki nedenlerle yıkılmayan ve rehabilitasyon süreci devam eden metruk binaların çevresinde ise ışıklandırma yapılıyor. Buralarda devriyeler yoğunlaştırıldı. Alınan tedbirler sayesinde metruk binalara adres bildirimi yapılması da engellendi.